Yusuf Yağmur, e, Diyarbakırlıyım ben.
Evet. Evet.
E, daha önce Malatyaspor'da oynadım. Oradan da Amedspor'a transfer oldum. E, benim ailem e, Bismil ilçesinde yaşıyor. Ben e, Diyarbakır'da kalıyorum. E, tesislerde kalıyorum. E, günlük içerisinde de e, sabah uyandığımda elimi yüzümü yıkıyorum, dişlerimi fırçalıyorum, e, üstümü değişiyorum. Sonra kahvaltıya iniyoruz hep beraber takım olarak. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da e, salonda arkadaşlarla oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, muhabbet falan. E, sonra da gün içerisinde e, oyun oynuyoruz, PlayStation oynuyoruz. E, ondan sonra da aralarda kitap okumaya çalışıyoruz. Yani idman şey kitap okuduktan sonra da e, idman saatleri oluyor. İdmanımızı yapıyoruz. E, idmandan sonra da dinlenmemize dikkat ediyoruz. Çünkü bir sporcunun e, dinlenmesi, yeme içmesi, uykusu bunlar çok önemli. Yani kısacası e, bunları yapıyoruz biz.
Göksel Cin dört yıllık uzman çalıştı.
Hoş gel hemen. Antrenmana çıkacağım.
E, Amedspor olarak e, futbolu futbol mecrası içerisinde kalmasını istiyoruz. Yani sadece biz burada futbolla uğraşıyoruz.
Sportif başarının e, gerekleri nelerse biz onları bence başardık. Takım olmayı başardık. E, birbirine inanmak, güvenmek, biz bunu başardık. Ve bunlar, bu bileşenler yan yana geldiği zaman e, çok güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. E, takımımızda e, birçok e, kente gelen e, oyuncularımız var. Bunların işte başında birkaç örnek vermek, vermek gerekirse Hatay, Alanya, Konya, Ankara, Düzce. Yani birçok dışarıdan gelen takımımız var. Ama ortak paydada buluşabiliyoruz. O da ortak yaşamdır. Beraber bir takım olabilmek, yaşamı beraber paylaşabilmek. Ee, bu bizim performansımıza ciddi manada yansıyor ve başarı getiriyor.
Usta elinize sağlık. Sağ ol.